Geriye git geriye. Geç bas geri lan. Bas lan geri. Hadi geç. Atın silahı polis. Kıpırdama. Bas geri. Bas. Melih.
Melih!
Geç lan şöyle. Geç. İçeri bir polis daha girerse var ya, kafasına sıkarım bu adamın ha. Duyuyor musunuz lan beni? Buraya polis girmeyecek. Yoksa arkadaşınız kafasına sıkarım.
Tamam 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 dur tamam. Hadi geri çekiliyoruz. Geri çekiliyoruz, geri çekilin, geri çekilin.
Kapat kepengi.
Melih. Melih sakin oğlum, buradayız. Buradayız oğlum, sakin, iyi misin?
İyiyim abi. Beni merak etmeyin.
Tamam oğlum, buradayız Melih, merak etme.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.